Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere direkt olarak e, oyundan giriş yapmadım. Oyunun burasından giriş yaptım. Çünkü yeni güncelleme geldi ve hep birlikte bunu inceleyeceğiz. Burayı da göstermek istedim sizlere. Şimdi hazırsanız hep birlikte başlayalım oyunumuza. Gerçekten şuradaki atlar beni bitirdi. Çok güzel gözüküyor atlar. Pembe olanı istiyorum özellikle. Pembe olan çok tatlıymış. Onu istiyorum. Şimdi oyunumuza girişimizi yaptık. Direkt gözüme Nimda çarptı. O yüzden ben onun yanına gidiyorum. Bakalım neler bahsediyor, nelerden bahsediyor. Burada ne yapıyorum? Hiçbir şey. Buraya gel. Serena Serenata'nın şovunu saat kaçta başladığını biliyor musun? Serena Serenata'nın şovu mu var? Aa işte burada arkadaşlar başlamış bile. Ne oldu bu? Neden bu kadar üzgün? Ağlıyor. Gösterim tehlikede. Ne oldu? Yardım edebilir misiniz? Sahneyi tamir etmek için araçları bul. Aa tabii yardım ederim ama araçları nasıl bulacağım? Bir dakika. Arkadaşlar araçları nasıl bulacağım? Bir dakika bir dakika bakın burada bir şey yazıyor. Serena Serenata'nın gösterisine yardım et. Araçları buldukça burada şey olacak. Şu ödülü kazanacağız galiba. Buna basılıyor mu? Neden basamıyorum ödüle? Neyse arkadaşlar. Şey yapacağız. Aa şurada bir tane bir şey buldum. Bir dakika. Neyse arkadaşlar bunların hepsini daha sonra e, topar, toplarız. Şimdi bir dakika şurada bir tuş var. Aa bunu böyle içine sokup tekrar çıkarabiliyormuşuz. Neyse arkadaşlar şimdi biz bir güncellemeyi bir inceleyelim neler var. Ben ilk önce mağazaya bakmak istiyorum. Daha sonra yenilikleri gezeceğim. İlk olarak bu her zamanki gibi ücretsiz. Hemen bunu bir alalım. Bakalım ne gelecek. Bu Joker Sağlık Dostu çok iyi bence. Şimdi bunda ne var bakalım. Bunlar paralı. Galiba şu şeyler büyüyünce... Yok. Büyük hali bu. Bu araç kısmında galiba. Atlar şöyle... Ay inek çok tatlı. Bundan istiyorum. Bundan bir tane alacağım hemen. Bundan istiyorum. Bu çok tatlı. Bir tane aldım tamam. Onu şimdi çıkarayım. Ama önce şunlara bir bakalım. Yarış atı. <gasps> Ay çok güzel. Renkleri değiştirebiliyorum. Ama pembesi yok. Ay pembesi Serena Serenat'ın galiba. Serenata'nın. Of çok güzel. Animasyonlu yüz, hiç animasyonlu yüzüm olmadı biliyor musun? Bunu alıyorum net. Net alıyoruz hemen. Aldık. Aldık. Aldık mükemmel. Ay arkadaşlar inanamıyorum. Çok iyi. Acaba ya şey hatalı bir hemen almakla yok artık.
Yok artık. Alacağım. Elmas biriktiririm ama almam lazım. Bu P K X'de bir ilk. Premium şey kartı. Adı nedir? Kredi kartı. Her şeyin adını unuttuğum için ben. Neyse. Şimdi bakalım. Şimdi şurada bu, bunlar vardı bu paketler ama ben yani istemedim. Şu paketin zaten, e, eşyalarını çok beğenmiyorum. Şunu da aldığım için boşuna para vermek de istemedim. O yüzden bu paketleri çok çok fazla açıklama yapmadan geçmek istiyorum ben. Hmm. Şöyle ayıcıklara hep geliyorum. Belki parasız bir şekilde satılıyordur diye bir umutla, hiç gerçekleşmeyecek bir umutla geliyorum ama yok. Aa, bedava inek. Ama bu şey premium için ve benim premiumum yok. Neyse tamam, bu kadardı. Şey, elmaslarda da herhangi bir indirim olmadığına göre. Şimdi arkadaşlar, e, ben hemen şu ineğimi çıkarmak... Bir dakika. Kulüp gelmiş. Ay çok iyi. Ay bu ne? Bu ne? Tam bunu biliyorum. Bu arada benim BerenTV Bakanlığı'nda hiç kimse yok. Ben onu... Ay bir dakika. Ay şunlar gelmiş. Benim BerenTV Bakanlığı'nda hiç kimse yok. Zaten grubu yani ben atmıştım topluluğuma ama hiç kimse bana katılmadığı için biraz boş. Yani neyse. Tamam, burada başka neler var? Yeni uygulama vesaire vesaire. Ayarlara yeni özellik gelmiş mi? Ses. Oo, bir dakika. Sürükleyiciyi görselleştirme ne? Ne bu? Of. Oo, onları kapatabiliyoruz. Bir dakika, bir dakika. Bunu kim icat ettiyse çok iyi yapmış. Bakın bunu kapattım ya. Buradaki her şey gidiyor. Bakın. Siz normal görünmez bir şekilde basıyorsunuz bunlara. Ay çok iyi. Neyse açacağım ben şimdi. Tamam. Çok iyi yalnız, ben bayıldım. Ee, şimdi arkadaşlar kıyafetlerimizi giyme, giyelim bence. Giyelim bence bir artık. Şunu önce çıkarayım ben. Ay şuna bayıldım ya. Ay çok tatlı. Bu benim bebeğim artık. Kanal petimi, kanal petimle ilgili bir şey paylaşmıştım. Yeni kanal kombinim ve yeni kanal petimle ilgili bir shorts paylaşmıştım bu arada arkadaşlar. Ee, fakat e, şey ben onları pek beğenmediğim için değiştirdim. Ee, ben böyle kalmayı düşünüyorum ve ikimiz de ineğiz. Hey. Ay çok güzel. Bir dakika, benim aklıma bir şey geldi. Şimdi arkadaşlar bize mağazada şey demişlerdi. Atın rengini değiştirebilme gibi bir özellik vardı. Diğerlerinde de var mı? Çok merak ettim.
Ha yok, diğerlerinde yokmuş. Yoksa bunu da mavi yapacaktım birbirimize benzeyelim diye. Çünkü benim mavi şeyim yok. Kıyafetim, inek kıyafetim. Şimdi Allah'ım animasyon yüz. İlk. Bu artık benim yüzümdür. Beni hep şöyle tanıdınız. Artık şöyle tanımaya alışmanız <laughs> lazım. Bu benim artık. Ya bu tam olarak ben. Ben. Beni yansıtıyor. Yani beni yansıtıyor dedim. İlk animasyonun yüzüm olduğu için bu kadar mutluyum ben şu anda. Saçlara bakalım. Saçları pek beğenemedim. Şu şapkayı çıkarayım da göremiyorum ki bir şey. Beğenemedim ne alaka? Bir şey görsem beğeneceğim de. Güzel aslında saçlar be. Güzel de. Bir dakika benim mouse'um. Ha. Birden gitmedi de bir şey oldu zannettim. Ben hep bu saçı kullandım. Bu saçı da kullanmaya devam edeceğim. Yani eskiden ilk başlar Hmm. İlk başlarda şu saçlaydım. Kanalıma ilk başladığımda nerede? Bununlaydım. Bunun pembe hali. Daha sonra şu oldum. Uzun bir süre bununla şey yaptım. Sonra minicik bir ara hemen bu olduk. Daha sonrasında bu oldum. Başka saçla şununla da oldum galiba bir araya. Ya da bununla. Çeşitli saçlarda oldum ama. Zaten şurada topu topu beş videom var. Çünkü video atmaya üşeniyorum ya. Video çekmek için hem zaman bulamıyorum. Yani aslında zamanım var ama işte o zamanı şey yapamıyorum. Yani bu iş için kullanamıyorum ben. Hemen farklı bir şey buluyorum. O boş zamanda mesela o iş yapıyorum. Buna hiç gelmiyorum. Bir de bunun editlemesini düşünüyorum. Aa, bunu çok iyi oldu bu. Bir de bunu şimdi editlemesini düşünüyorum. Yani ne bileyim uğraştırır diye ben hiç yapmıyorum o yüzden. Yalnız ben bunu anlatırken şöyle güzel kombinler de yaptım yandan. Bu buna yakıştı mı? Yakıştı bence. Şöyle. Müzik, şimdi şarkı söylemek istiyorum ama telif de yemek istemiyorum. Uf, ay. Bakalım bakalım başka neler var. E, çok tatlış ama ben kıyafetimi değiştirmek istemiyorum ya. Ben kendi inek kostümümden gayet memnunum. Çok da tatlı ve bebişimle birbirimize çok benziyoruz. Artık ona bebişim diyeceğim. Neden burada yok bu arada? Ben galiba tüm parçalarını toplamadığım için. Ay evet, bende bir tane şey ay, eksik. Ayakkabısı eksik bende. Evet, ben ayakkabısını yapamamıştım. Ayakkabısı var mı ki? Galiba ayakkabısıydı. Ay çok tatlı animasyonlu yüz ya. Ay bu ne?
Ben normalde arkadaşlar gerçek hayatta gözlüklüyüm de. Oyunda hiç benim gözüme benzeyen bir şey olmadığı için yapamıyorum yani. Pembe bir gözlüğüm var. Tamam, ben böyle eteğim kaldı bir dakika. Eteğimi çıkaramıyorum değil mi? Şöyle şunlardan giyeyim. Çok şeker yüz ya. Yüze bayıldım. Ay sen neden bu kadar küçüksün body küçük inek? Heh, arkadaşlar şunları alacağım. Of arkadaşlar neden bu kadar var? P K X'e koyacak yer bulamamış galiba. Bunlar artık. Şurada bir sürü var, bir dakika arkadaşlar. Size güncellemeyi incelemek istiyorum ama bunlar beni rahat bırakmıyor. Gördüğüm an hemen kovalayasım yakalayasım geliyor. Ne yapabilirim? Tamam. Gidiyoruz. Şurada bir şey gördüm, buna bakmak istiyorum. Bu ne? Ha bu şey. Oo. Görünüşe göre burada hiç aracın yok. Aracın yok. Ariel'le konuşmaya ne dersin? Hadi Ariel'in yanına gidelim. Bana at verecek. Ariel, Ariel. Ariel şurada değil mi? Ay. Gidemiyorum ya. Mouse'a bir şey oldu. Ha tamam. Ay benim küçük ineğim susamış susamış. Bir dakika. Önce şuraya gidelim. Küçük ineğim her şeyden önemli şu anda. Gel canım. Al sen suyunu iç. Ben hemen yandayım, tamam mı? Bir dakika. Of, git Trendyol ya. Hah, geldim Ariel. Evet. Ay içtin mi? Şimdi. Bana at ver. Hey bana at ver. At istiyorum. Ariel'le konuş dedi. Kandırıyorlar beni ya. Bir dakika. Araç çıkarayım da bebişim yorulmasın. Arkadaşlar biraz değişmeye başladım. Bebişim yorulmasın falan diyorum artık ya. Bir dakika, nerede at? Ay çok güzelsin ya. Deneyebilir miyim? Uf, çok pahalısın ama. Deneyeceğim. Bir dakika, şuradan reklam izleyip seni denemek istiyorum. Ay pardon. Bebişim geliyor musun? Şu Serena Serenata'nın şeyine de bayıldım bu arada. Tek boynuzlusuna. Yalnız şu kıyafet de fena değil ha. Arkadaşlar. Benimki neden pembe?
Neden pembe bilmiyorum ama çok güzel. Şu anda çok güzel olduğunu biliyorum. Koş. Ay ne kadar da güzel koşuyor. Bir dakika. Buralar çok şey arkadaşlar. Burada gösteremiyorum. Ay doğru, buradan gidemeyiz. Ay ne kadar da güzel koşuyor. Bir dakika ya. Ay benimki pembe bak. Yine. Gördüm burada bir tane. Ay atlayamadım. Neden atlayamıyorum? Ay aşağı düşeceğiz. Uf tamam. Şurada sürpriz kutu gördüm. Şurada sürpriz kutu var. Neyse şimdi arkadaşlar. Bu arada ev değişmiş, şuradaki ev. Şu mermer ödülü ev vardı ya, o değişmiş. Farklı birinin eve gelmiş. Onu da gezeriz şimdi. Ay arkadaşlar şunun şekerliğine bakar mısınız? Hey, yiyeceğim ben bu atı. Hızlı gidince nasıl oluyor? Bir dakika, çok merak ettim. Ay koş. Koş Doru. Koş Doru. Hadi koş. Biliyor musunuz onu? O geldi aklıma. Küçükken izlediğim Doru çizgi filmi vardı bir tane. İzleyen çok vardır eminim. O geldi aklıma. Daha orada pembe karakter. Fren düt düt nasıl? Ay çok tatlı. Burada bir şey diyemiyor muyuz? Atla ilgili atım mükemmel. Çok tatlı bir atım var. Pembiş falan diye böyle. Ay arkadaşlar bu çok tatlı. Ben bunu nasıl alabilirim ya elmassız bir şekilde. Elmasımı ben biriktirmeye çalışıyorum. Hayatımda ilk defa bu kadar çok elmas biriktirdim galiba. Yok. üç yüzlere çıktığı var elmasımın. Uf neyse şimdi senden ayrılmam gerekiyor. Hadi bay bay. Ay, boşuna reklam izledim, bir de o var. Neyse şimdi hemen şu eve gidelim, çok merak ettim. Galiba her güncellemede bir değişiyor bu evler ama yo. Yeni yıl güncellemesinden önce de vardı şey evi. Sailor Moon sıfır sıfır sıfır. Kimsin sen Sailor Moon? Bu da bir kreatör veya bir yönetici galiba. Yalnız ben şu büyüyen evden çok istiyorum. Böyle suluyorsunuz evi büyüyor ya. Şimdi bakalım, çok merak ettim. Bu nasıl en iyi ev olmuş? Şimdi burası böyle. O gerçekten güzel yapmış ama ne yalan söyleyeyim. Umarım yani şu Luluka vesaire onlardan bende olmadığı için ben yapamıyorum tabii ki. Melodi paketi benim en tatlı bulduğum paketlerden birisi bu arada. Hey, ay aşağısı full pembe, üstü nasıl bu kadar kahverengi yapabilmiş ben anlamış değilim. Aa, bir dakika, onlar atnalı değil mi? Şu atnalığına benziyor şu şey. Bakın bence atnalı geldi. Bence atnalı geldi.
Atlar geldi ya yeni. Ha, burası da mavi. Kız acaba üç renk bir arada challenge vesaire öyle bir şey mi yapmaya çalışmış? Ben anlamadım. Oy dur, gizli oda mı yapmış? Yok. Normal. Ben de şu olsa var, ben bir gizli oda yaparım var ya. Çok iyi, çok iyi. Tam küçüklüğümde hayal ettiklerim. Ay dur, burayı nasıl yapmış çok merak ettim. Neden çıkamıyorum? Çıkabilir miyim? Buraya çıkılmıyor muydu ya? Ben öyle hatırlıyorum sanki. Bir tane denize çıkıyordu. Evet, böyle şey vardı, bahçesi böyle sulu. Denize çıkıyordu ya. Allah Allah. Ne değişik. Merdiven nerede? Nerede? Ha. Çıkalım. Ay atlar çok tatlı ya. Ama pahalılar. Şu sulanınca büyüyen evden, evden eve bakacağım. Benim evim nerede? Orada değil miydi? Şu arabayla gidelim. Neden gidemiyorum ya? Herkesin şu sarını sarını şeyleri var ya. Ama bende muhtemelen şey yüzünden yok. Kulüpler, kulüp etkinliği yüzünden. Ben tek başıma bir kulübü tutabilirim. Yani her gün girme alışkanlığım olsa. Bakar mısınız? Daha birinci gündeyim. Utanıyorum artık bunu her seferinde almaktan ama. Neyse. Evlere bakalım. Uf ya. Bunlar paralı. Ben elmasla olsaydı var ya alırdım ben bu arada. Bu ev çok iyi. İndirme. Oo, indirim indirim. Aa, ben bunu şey zannettim. İndirim indirim. Şey, uzay gemisi evi zannettim. Uzay gemisi evine indirim gel evine indirim gelmiş falan zannettim. Bir ara üç yüz elli liraya mı ne düşmüştü bu üç yüz üç yüz elli ve öyle bir şeye düşmüştü. Ben bunu almayı çok istiyordum. Daha artık çok odası var ya. Ben odalara ne yapacağım bilemiyorum. Bana az odalı ev lazım. Ev büyük olacak ama az odası olacak. Çok değişik değil mi? Çok değişik değil miyim? Şunları toparlayalım. Toparlayalım. Türkçem gitti arkadaşlar benim. Toparlayalım, toplayalım. Toplamak, bir yeri toplamak veya bir yere yani böyle bir şeyleri oyun, mesela bu oyundaki gibi almak anlamında var. Bir de dediğim gibi işte bir yerleri düzenlemek, toparlamak anlamında var. Ben sürekli bir yerleri düzenlemek anlamında topar, toplamak kelimesini kullanacağım zaman toparlamak dediğim için artık yani öbür anlamındakine de toparlamak diyorum. Bu arada admin nerede? Sen buradasın. Yalnız üstün çok tatlı. Serena Serenata fan tişörtü o galiba. O normalde bedava olması gerekmiyor mu onların? Yani şurada bedava vermeleri gerekiyor onu bize. Şu ücretsiz kısmında mı acaba? Allah Allah.
Hmm. Nerede olabilir ama mağaraya gidelim. Admin nerede olabilir ya? Bir admin olsam ben nerede olurum? Ya ayda dünyayı kurtarıyorumdur ya da glitch'le dövüşüyorumdur. Ya da mağarada bilim insanı ile birlikte planlar yapıyorumdur. Bir admin olursanız bir gününüz nasıl geçer? De. Aha bir dakika, burada yumurta. Ay yumurta diyorum, tavuk. Ne oldu sana böyle? Ay çıkamadım, bir dakika. Çık çık. Ne oldu, sinirlendin mi? Şurada çadır var. Biri burada kamp kurmuş anladığım kadarıyla. İçeride kimse var mı? Ay ne oluyor böyle, kasırga mı çıktı? Bir şey beni yukarı attı. Giremedim oraya ya. Mouse'umun dokunmatiğinde bir şey var. Allah Allah, ne değişik. Burada da değil admin. Arkadaşlar bir dakika, ben kredi kartı almıştım. Onu unuttum. Onu denemeyi unuttum. Neden hiç kimse hatırlatmıyor? Uf, ay burada burada bir dakika. Nasıl? Hadi. Böyle gösteriyorum ben, bir yerlerinde dokutuyor falan zannediyorum ya. Uf. Bu ne? Bu kutu ne? Ne bu? He, ay ay ay. Tamam anladım anladım. Şöyle şunu da alalım. Şöyle çıkalım yukarı. Ha. Oldu. Ay aman mouse da gerçekten bir şey. Ay burası çok güzel. Şu ne? Şu ne yapıyor burada? Sen ne yapıyorsun? Posta kutusu mu? Anlamadım onun amacını. Bir dakika. Şurada bir şey var. Ne bu? Burada bir kutu var. Bu bence tuvalet değildir. Bu başka bir şeydir. Ha, bu da aynı şey, tuvaletmiş, tamam. Şurada sürpriz kutuyu alalım. Deminki almamıştım. O an çünkü atımın üzerindeydim. Bu tavşan her seferinde farklı bir yerde, farklı bir ruh halinde. Nedenini bir bak sıkıştım. Nedenini bir türlü anlayamadığım bir şekilde bunların hepsi. Şimdi bak bebiş. Bebiş bak. Bak burada senin ablan var. Ablan, abin artık neyse. Erkek mi kız mı bilemiyorum. Bir dakika bir dakika, alışveriş merkezinde Serana, Serana, Serenata'nın şeyi. Ah, konuşamıyorum. Posteri var. Ay! Sıkıştım ya. İçeride belki yeni bir şeyler falan vardır. Ay, çok heyecanlandım şimdi bakın. Şurada şöyle Serena Serenata'nın posteri var. Burada da şeyler var. Ee, çiftlik hayvanları. Benim bebeğimin fotoğrafı da var. Ünlü ol benim bebeğim.
Ay çok iyi ya. Pembiş. Bir şey söyleyeceğim. Yeni bir yer gelmiş mi? Ona göre üst kata çıkacağım. İşte burger. E ne, ne yani bu muydu? Buralara yeni gelen neler var? Umut Ayıcı'nın burada ne işi var? Pet bölümünde olması gerekmez mi? Ne değişik ya. P K X'e bazen anlamakta güçlük çekiyorum. Şu ne kadar? yirmi lira. Parayla harcamak istemiyorum ama. Bu abimiz de model galiba. O admin şeyleri. Evet. Türkçem bozuldu. Zırhları. Evet. Ay bebişim sen orada mı kaldın? Gel. Banyo yapma saati gelmiş. Hello Kitty'le yaptıracağım. Banyo yap. Banyo yap. Neden tuş yok? Ya. Aman. Kaldım. Sinirlenince kalıyorum ben bir yerlerde. Neyse çıkalım da ben. Bak. Mouse'uma bir şey oluyor ve beni son zamanlarda çok sinirlendirmeye başladı. Şunu alacağım. Gidemiyorum. Bu P K X D ile ilgili bir teknik sıkıntı muhtemelen. Benim mouse'um hiç böyle yapmaz çünkü. Ama hani burada eve gideceğiz. İşim gücüm yok. Ah aman. Gel. Yap banyonu, beni de sinirlendirme. Bu arada arkadaşlar siz benim evimin ne kadarını biliyorsunuz onu bilmiyorum. Ee, dilerseniz ev turu videom gelebilir yani. İsterseniz ev turu videosu yapabilirim. Ee, bunu burada söylemiş olayım yani. Bir şey söyleyeyim, mouse'umda gerçekten bir şey var. Ay büyüyecek mi benim bebişim? Büyüyecek. Bak. Mouse'a sinir oldum ha. Büyüyecekmiş benim bebişim, değil mi? Hadi gel gidelim. Benim videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Bay bay.